Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta hardcore eklenmiş arkadaşlar. Hardcore bakıyorsun kalplerime. Ve kesemese eklenmiş. Bakın şuradan. Bakın keselere. Böyle. Klasik bir başlangıç, ölürsek bu da alamıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Yaratıklar çok hasar vuruyor. Ben daha önce denedim bu modu. Çok fazla öldüm. Birkaç kere denedim. Çok öldüm yani. Çünkü çok zor. Ben kendimi hardcore'a hazır hissetmiyorum. Ama ben delilik, çılgınlık yapıyorum. Hardcore oynuyorum. Daha tam bilmeden. Ya biliyorum normal Minecraft'ta. Ama hardcore yani bilmiyorum. Çünkü ölmemek çok zor böyle. Yani. Çünkü insan geriliyor. Yani çünkü bir de gerilmeyecek bir şey değil ki. Yani çok konuşamıyorum, biraz hasta gibiyim. Bugün de 28 Ekim, okula gitmedim. Okulda dans programımız var ama gitmedim. Çünkü gitmek istemedim. Zaten 29 Ekim bayram. O yüzden tatil, kimse gitmiyor. Tabii sizin okulunuzda da öyle bir etkinlik olmayabilir. Okul olabilir ama çoğu okulda bayram tabii. Kömür direkt baştan bulmamız çok iyi oldu. Çünkü büyük bir sıkıntımız olacak herhalde kömürle. Ölürsek öldük, bitti yani bütün dünya. Daha önce çok şeyde Nether'a falan gitmiştim birkaç dünya denememde. Ama ne yazık ki hep Nether'da öldüm, hep. Nether dışında bir yerde ölmedim. Nether'da orada ölünmeyecek bir yer değil işte. Şöyle böyle bir yerler iki olabilir çünkü Bedrock'ta bu düz yerlerde çok iyi oluyor.
Çok konuşmayacağım. Gerçi yemek bulduk bir sürü. Çok iyi et burada. Tabii köyden bir havuç mavuç bir patates bir şey bulursak onlar tabii yeni yemek kaynağımız olur. Ev yaparsak ekeriz. Ev yapacağız. Ya spiral gibi olmayacak. Ev yapacağız. Uzun süren bir seri düşünün. Ama cidden çok uzun sürecek. Çok uzun dedim, en kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Ama spiral amaçlı değil. Farm yapacağız. Ya böyle eşyalar yapacağız. Tabii farm Bedrock'ta çok farm yok adam akıllı. Java'da çok fazla farm var. Ama Bedrock'ta çok az. Yani çoğu farm çalışmıyor. Ama ben bir tane balıkçı farmı gördüm. Çok kaliteli. Yemeğimizi oradan da çıkarabiliriz. Ve yapması zor değil ve sadece Bedrock'ta çalışıyor. Bedrock'ın en iyi farmı mesela birisi galiba. Çünkü Bedrock'ta çok çalışan adam akıllı farm yok işte. O çok güzel farm. Ondan direkt taş var. Öldürebildiğim kadar hayvan keseceğim. Yani öldürebildiğim kadar hayvan öldüreceğim. Ki iyi yemeğimiz olsun. Çünkü yemek çok gerekeceğiz. Ben önce çok fazla yarım kalp kaldım denemelerimde. Sanırım bu videoda temel eşyalarımızı karşılayacağız. Daha ev çok büyük bir şey yapamayacağız. Köy evlerinde falan kalırız veya ev yapmayız bir şey. Ama öbür bölümlerde yaparız. Ya tabii köy bulamayabiliriz yani. Bedrock'ta düz biyomlarda çok köy çıktığı için ben buluruz düşünüyorum. Artık hayvan kesmeyi bir yana bırakalım. Tabii önümüzdekileri keselim. Onu demiyorum. Ama onun dışında çok önemli değil artık. Zaten bir sürü etimiz olmuştur. Zaten burası çok hayvan var burada. Hastayım yine, birazcık sesim kötü. Hasta değilim ama sesim bir tık kötü geliyor. Özür dilerim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Köy bulamazsak da günüm var, yatak yaparım. Of, köy çıkmıyor ki.
Bir de tabletten vurmak çok zor. Ve küçük bir madense girelim. İşte benim hemen aşağılara iner diye düşündüm ben oradan da inmedi. Fırın yapalım. Sonra biraz daha hayvan keseyim. Çünkü etlerimizi pişirmemiz lazım. Ha, yavrusu varmış. Yavrusuna vurdum yanlışlıkla. Az balık. Nerede balık? Aldım mı? Ha, şimdi aldım. Lan gözümün önünde domuz spawn oldu. Hadi koyunu öldüreyim. Kaç günümüz oldu? 12 gün mü? Oha. Artık kaç tane yatak yaparım? Her bir tane yatak yeter ama mesela bir arkadaşım ev falan bu dünyaya katılabilir. O zaman bir yatak yaparız. Şu an günleri başka bir şey için kullanacağım. Etler de pişmiştir ya. Bununla beraber 13, bununla beraber 14, bununla beraber de 15 olacak. Bununla beraber de 15. Direkt seri başından yemek sorunumuzu hallettik. Bu seri başı böyle olsun. Sadece bu bölüm yemek sorunu ve küçük temel eşyalar halledelim. Demir falan arayalım. Köy bulmak yani çok istiyorum. Biraz daha fırın yapayım.
Aha. What the? Oha. Nasıl ya? Bu imkansız. Kafayı yemek üzereyim sanırım. Ne oluyor? Nasıl demir çıktı bir an? Taşlar kalkanını ben şöyle aşağılara inelim biraz. Ya taş gelmiyor ki. Saçma sapan bir tane taş geliyor. Üf, gece oluyor. Hardcore'da gece çok. GG ya. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. En iyi olarak. İlk geceyi böyle geçireceğiz. Video kaydını durdurayım ben. Sonra sabah olunca açarım. Arkadaşlar ben biraz aşağılara inip bir şeyler bakayım madem falan. Gece olmuşken. Arkadaşlar. Bizim yatağımız var. Yani yatağımız yok ama yatak yapabiliriz. Ya hemen onu nasıl akıl edemedim ya. Öf. Bloğun içinde doğarsak inşallah ölmeyiz. Bloğun içinde falan doğmadık, güzel. İyice zombiler yansa da öyle çıkmayı düşünüyorum. Bir bakayım şöyle. Ben kömür de bulmuşum yine. Hı, çıkabilirim. Lan bu ne? Ups, ups, ups. Hardcore oyuncularının büyük baş belası geldi. Kalkan da yok. Mis.
Bir blok her şeyi çözer. Ah, örümcek. Gerekiyor bize. Hadi ip çıktı. Lan. Bundan ne yapacağımızı biliyorsun. Ah, kiraz ağacı. Bunu ne yapacağımızı çok iyi biliyorsunuz bence. Videonun başına da dedim. Bakın bir kese yaptım. Bu keseye şu an envanterimde olmasını istemediğim şeyi koyacağım. Şeylere. Yani bir nevi bu kesenin pek bir işlevini çözemedim aslında. Ölünce envanterimizden gidiyor mu bilmiyorum. Yatağımı her zaman o kesede taşıyacağım. Ve kömürlerimi bir kese daha yapayım. Kömürlerimi de orada taşıyayım. En önemli iki malzeme kömür ve şöyle. Anda dur ya. İlk ne var? Yatak var. Yatak şu an önemli değil. Bence. Önemli tabii ama ilk keseye en çok bulunan yemeğimi koyuyorum. Dolmadı. Biraz da bundan koyayım. Biraz da bundan. Biraz bundan. Bu yemek kesemiz olsun. Dur. Şunu alayım. Bu kesenin içine bir yatak daha atalım. Sığmıyor mu? Hemen kömürleri atak. İkinci keseye ne atak? Demir atak. Demirleri atak. Kömürleri atak. Gereksiz taşları falan atak ya. Tamam. Hemen güzel köy olma umuduyla. Biraz taşlarına da mı geçsem? Köy mü bulsam bilemiyorum. Ama şu şey atayım. Fidanı ve tüyleri. Köy yok mu be? Bir köy bulsam çok iyi olacak da. Buranın koordinatlarını alayım ben. TC ile. Lan. Lan. Aa, orada mağara da var be. Hemen koordinatlarını aldık zaten buranın. Mağaraya bir bakalım. Uf, damla taşlar var. İnşallah düşmez artık kafamıza nereye düşecekler yani. Ne yaptım ben? Orayı kırdım mı? Ki düşsünler.
Ama güzel sayıda demir buluruz ya. Şunu öne alayım. Şu an demir gözükmüyor. O zombi. İlk düşmanımızı öldürüyoruz. Ha, örümcek de o galiba. Merhaba. Hardcore'dayım, dikkatli. 3 oldunuz. Arkada da. Oo, 5 oldunuz. 6 oldunuz. O ne? Kaç kişisiniz? Değil mi? Bir blok her şeyi çözer. Ay bebek bebek bebek. Sen de artık keserim. Bence içeriye girmeyin. Aha. Ops, düşüyordum. Köy var orada. Ama şu köye girelim. Demircisi varsa çok güzel olacak bizim için. O köyün yakınlarına bir base kurak. Uf, iki köy birleşimi bu. Oha. İki köy birleşimi. Ah şey, güzel evden var orada. Güzel ev kaçırmayın. Güzel ev ne bilmiyorsanız şey. Ne onun adı? Unuttum. Hah, madenci fırını. Ya hardcore'da musun? Tam buğdaylar. Çiftçi köylü, özür dilerim senden ama buğdayların gerekiyor. Ekmek falan yaparım.
Ben bunun mesleğini... Yok, mesleğini kırmamışım. Nasıl? Ya dur, adamın mesleğini kırdık ya. Pardon abi. Mesleğin lazım burada da. Her zaman bunu olacağımız için. Mesleği... Üf, havuç, havuç çok iyi ya. Pancar sevmem, yerim açık dolduruyor ama ne zaman ne gerekeceği belli olmaz. Patates çok severim. Demirci yok koskoca köyde. Hadi ya, iki köy birleşimi gibi bir köy. Demirci olmaz mı ya? Ups. Canım az ya. Bu köyleri bir yerlere kapatmam lazım. Bakayım ne satıyorsun? Ya güzel mi sattın şey? Bir sürü pancar zaten sevmiyorum o yüzden. Bir sürü mesela altı ekmek. Tamam. Güzel satıyorsun. O yüzden ikinci seviyem kötü ya. Bakalım. Birinci seviye pancar çok iyi ya. Bu da aynı. Ben ekmek yaparım be kardeş. Sen ne satıyorsun? Ah kardeş ya. Sen ne satıyordun? Aynısı mı? Evet, o şeyin aynısı. Kardeş, ne oldu? Hayatıma küstün. Hı.
Bununla başlayacağız o zaman. Ağacım kalmamış. Abi pardon. Önünde bir delik açtık ama bunu onunla kapatırım. Sen miydin lan pancarcı abi? Yey. Seni çok güzel bir yere getireceğim, tamam mı? Yeni evine bayılacaksın. Köylü kaçırma operasyonu başarılı. Ya sana demedim, merak etme köylü. Seni kaçırmıyorum. Merak etme ya. Koca kafalı. Tamam, bitti. Merak etme, sana da canavarlar saldıramaz, tamam mı? Üf, köylü zombi var ya. Lan. Bu adamın niye kapısı yok? Burada uyuyalım ve videomuza bitsin. Şimdi bu videoda çok güzel şeyler yaptık. Yemek sıkıntımızı temel barınakları çözdük. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Lan kapatamıyorum. Lan niye kapatamıyorum?